Bugünkü konumuz <clears throat> güzellik üzerine sevgili seyirciler. Güzeli sev, güzeli yaşat, güzele bak, güzeli gör, güzel işle, güzel düşle, güzelle haşır neşir ol, güzel işler yap. Çünkü insanın gönlü, düşüncesi ve hayalleri güzelle süslenirse güzel şeyler yapar. Aksi halde güzeli bulmak mümkün değildir. İyiye baktığın zaman hep iyiyi görürsün. Güzele baktığın zaman hep güzeli görürsün. Ve güzel düşünürsün, güzel söylersin, güzel yazarsın, güzel sohbetler edersin. Dolayısıyla her şey güzellik üzerine kuruludur. Sevgi üzerine kuruludur. Güzellik olmadan hiçbir şey olmaz. Değerli kardeşlerim, güzele bakmak sevaptır derler. Eğer siz güzele bakarsanız güzeli görürsünüz. Çirkine bakarsanız yine güzeli görürsünüz. Çünkü Allah hiçbir şeyi çirkin yaratmamıştır. Çirkin kelimesinin var olması onun çirkin olduğunu göstermez. Onun için diyorum ki güzele bakmak sevaptır. Güzel gör, güzel düşün, güzel yaşa, güzel hisset ve güzelle haşır neşir ol diyoruz. Aksi halde içimiz öyle bir tortulaşır ki her şeye olumsuz bakarız, olumsuz düşünürüz ve olumsuz düşünceler bize kötülüğü getirir. Kötülükse hiçbir zaman iyi değildir. Sevgiyle, saygıyla ve muhabbetle kalınız diyor.